Aşk için söylenen böyle en güzel çarpıcı söz dediğin zaman aşk tutsaklıktır diyebiliriz. Kişinin sevdiği şeye esir olacak derecede bağlanmasıdır. Ve aşk aslında yani sevgi nesnesi kişinin doğru değilse insanı patolojik aşk kabul edilir. Sevgi nesnesi doğruysa aşk insanı sevgi nesnesiyle bütünleştirir ve onunla ilgili müthiş yüksek bir bütünlük kazandırır. Yani diyelim Budist rahiplerin yaptıkları mesela bu meditatif eylem aslında bir çeşit evrende bütünleşme, evrene aşk derecesine bağlanma bütünlemesi. O olduğu zaman şu duygular oluyor kişide. Yani bütün sorularına cevap bulmuş, bütün ihtiyaçları karşılanmış, bütün istekleri giderilmiş gibi bir ruh halinde oluyor insan. Ve uçma duygusu. Onun için aşk böyle uçma duygusudur. Ve renkleri beyazdan kırmızının en koyu tonuna kadar renkleri şöyle bir spektrum olarak ele alırsak, mesela pembe sevgiyi temsil ederse kırmızı aşkı temsil eder. En güçlü, en güçlü şekilde uyarır insanı. Onun için aşk duygusu da eğer bir renkle temsil edilecekse kırmızı duygusu aşk kişilerin böyle ölümüne bağlanabileceği duyguyu ifade eder. Yani onun için kana benzemesi de yani kanda ciddi bir değişiklik var aşkta. Onun için aşkın kimyası şu anda yani en çok ilgi çeken konu. İsterseniz aşkı anlamak için aşkın kimyasından bir giriş yapalım. <clears throat> Burada tabii aşk denildiği zaman Hazreti Mevlana bu konuda müthiş bir örnektir. Yani Konya'nın büyük bir değeri. Yani ben Hazreti Mevlana'yı Anadolu'dan çıkardığımız zaman ortada ne Türklük kalır ne Müslümanlık kalır. Bazıları Hazreti Mevlana'ya Moğolları desteklediği sitem ediyorlar. Fakat o zamanki şartlarda bizim böyle harm reduction dediğimiz bir tedavi yöntemi var. Bağımlılıkta kullanılır. Bağımlılıkta da aşkın bir türüdür zaten. Kimyasal aşktır bağımlılık. Kullanılır. Burada bağımlılık tedavisi yöntemlerinden birisi de harm reduction dedikleri o şey, böyle zarar azaltma tekniği. O zarar azaltma tekniğinde ne var? Kişiye zehirlendiği derecesinde olduğu diyelim morfini pat diye kesilmez. Azalta azalta kesilir ve bu şekilde tedavi edilir. O tedavide de zarar azaltma tekniği gibi bir teknik kullanmış. O zamanki Moğollara karşı onların zararını azaltarak toplumu korumaya çalışmış ve onun için hatta Moğol komutan şeye giriyor, Konya'ya, kaleyi fethediyor. Önceden kaleyi yıkacağım diye söz vermiş Moğol komutan. Ben sözümden dönemem diyor. Kalenin üzerine çıkıyor, birkaç tane suru yıkıyor. Sözünü şey yapabilmek için. İnsanlar katletmiyor. Vergisini, ganimetlerini alıyor ama insanlar kurtuluyor. İnsan sermayesinden daha büyük bir değer var mı? Yani bu nedenle bu şekilde düşünmek lazım. Onun için Konya'yı, bu aşk denildiği zaman Mevlana ve Konya'yı unutmamak gerekiyor. Ve aşkın kimyası da şöyle. Aşkın kimyasında aşk şöyle bir <clears throat> duygu. Aşk duygusunu bir insan yaşadığı zaman ilk vücudumuza tepki veren beyin. Beyinde aşkla ilgili bazı kimyasallar salgılanıyor. Mesela bu kimyasallar dopamin, serotonin, norepinefrin, oksitosin, vazopressin, testosteron, östrojen, bütün bunlar bir kana boca ediyor. Kimyasal olarak salgılanıyor. O anda ona bağlı mesela en çok da dopamin salgılanıyor ki dopamin müthiş bir haz hormonudur. Haz verir. Bazı uyarıcı maddeler, dopamin gibi maddeler de onu daha çok böyle dopamin salgılatır, ekstazi gibi maddeler. O dopamin maddesinin iki özelliği vardır. Biri dikkat odaklanmadır. Yani sadece dopamin çok salgılandığı zaman kişi önem verdiği, istediği şeye odaklanır. Müthiş. Aşk kelimesi de yanılmıyorsam eğer Arapçada sarmaşık kökünden geldiği söyleniyor. Yani öyle bir bağlanıyor ki aşık olduğu nesneye kişi aşık olduğu nesneyi de birlikte ölüyor. Bu derece bir duygu ortaya çıkıyor. Ve dopaminin bir özelliği dikkati toplama özelliği. İşte onun için dikkat eksikliğinde kullanılan ilaçlar dopamini artıran ilaçlardır. Ama haz veremeden artıran ilaçlardır. İkincisi de <clears throat> dopamin sarhoşluk duygusu veriyor. Dopamin beyinde aşırı salgılandığı zaman işte aşkın, yani onun için hep de böyle Anadolu'da bir söz vardır. Aşkın gözü kördür, kaynanalar olmasaydı diye söylenir. Gerçekten aşk insanın gerçeklerle ilgili realite körlüğü yapar. Gerçekleri göremez aşık insan. Ona nasihat, ıslah filan hiçbir şey işe yaramaz ona. Yani onun için o körlük yapar. <clears throat> Aşkın salgılandığı diğer madde mesela serotonin, mutluluk hormonu da salgılar. Noradrenalin heyecan durumunda salgıladığımız mesela sporda, heyecanda salgıladığımız o da haz verir. O da çok salgılanır. Bütün bunlar beynin ön bölgesindeki, frontal bölgedeki kan dolaşımını artırır, dikkatimiz artar, odaklama gücümüz artar ve beyin alarma geçtiği için kas güçlenir, bütün enerjimiz artar. Mesela o Çanakkale'deki o onbaşının Seyit Onbaşı'nın topu kaldırması, nasıl kaldırdı diyorsunuz. Yani öyle bir büyük bir arzuyla, aşkla kaldırıyor ki 200 kiloluk topu, mermiyi tek başına sürebiliyor. Yani o bütün artık yani duygularını katmış her şeyin içine. Ve büyük ihtimal ondan sonra da yorgun düşmüş, tükenmiştir kişi. Böyle bir duygular, yani beyinde öyle bir potansiyeli var. Beynin bir aylık dopamini bir günde bitirtiyorsun mesela, bunun gibi. Böyle bir şey. Aşk bunu yapıyor kişide. Diğer mesela serotonin de mutluluk duygusu verir kişiye. <clears throat> Ve aynı zamanda serotonin bir özelliği huzur duygusu da veriyor insana. Sadece dopamin haz veriyor, serotonin huzur, mutluluk hissi veriyor. Depresyon onun için daha çok serotonin etkileniyor. Noradrenalin de enerji artışı, dikkat artışı veriyor. Uykuyu azaltıyor, kasları geriliyor. Bütün vücuttaki enerji kaynakları kana pompalanıyor. Oksijen, glikoz hepsi kana pompalanıyor. Kan yağları yükseliyor çünkü enerjiye ihtiyaç var. Kişi öyle ki hem sarhoşluk duygusu hem dikkatini artmış, sadece onu düşünüyor. Ben bazen böyle aşık olan kişilere söylüyorum, hani 60 dakikanın 59 dakikası o kişiyi mi düşünüyorsun diyorum. Ne 60 dakikası diyor. 60 dakikanın 59 dakikası, 60 dakikanın 90 dakikası diyor mesela. Bunun gibi. Hatta bazıları da şöyle diyor ya, benim araba 150 ile gidiyor, frenler tutmuyor, ne yapayım diyor böyle bazıları. O derece ki farkına varıyor o duygu coştuğu zaman. Diğer aşkın kimyasındaki diğer önemli kimyasallar işte cinsel uyarılma çok artar. Testosteron erkeklerde, kadınlarda östrojen ciddi bir şekilde yükselir. Diğer de libido artar tabii, enerji, libidinal enerji artıyor. Diğeri de koku parçacıkları. Aşkı uyarır. Burundaki feromen denilen koku parçacıkları da hayvanlar onunla zaten aşkını belli ederler. Koku parçacıklarıyla. O da bazı koku parçacıkları karşı cinsi çeker. Yani o aşk durumunda o kokuyla etkileme gücü artar kişilerin. <clears throat> Diğeri de oksitosin mesela. Oksitosin bağlanma hormonudur. Oksitosin en yüksek emziren annelerde salgılanır. Emziren annenin çocukla ilişkisini düşün. O öyle güçlü bir bağlanma var. Yani dünyanın bütün zevkleri bir tarafa, o çocukla beraber olmanın zevki bir tarafadır bir anne için. Gerçek anneler için tabii. Yani burada yani annelik duygusu yaşayan, gerçek olmayan, biyolojik olmayan annelerde de olabiliyor. Hatta literatürde var, çocuğunu çok seven, annelik yapmak zorunda kalan erkeklerin beyni de epigenetik değişiklik oluyor, genetik polimorfizm oluyor ve oksitosin daha çok üretmeye başlıyor.
Erkekler de üretiyor. Çünkü o çevre beyni genleri değiştiriyor. Genetik polimorfizm oluyor. Buna şey diyor, epigenetik deniyor. Genetiğin kuantumudur epigenetik. Bununla da bazı değişiklikler olabiliyor. Mesela cinsel kimlik sorunları olan kişilerde kendi kimliğini değil de karşı kimliği kişi benimsiyorsa eğer, böyle durumlarda çok güçlü duygularla bunu istiyorsa, benimsiyorsa beyin karşı cinsin hormonlarını salgılamaya başlar. Onun gibi vücutta gelişmeler olur kişide. Yani bunlar şey bilgiler, yani bunlar epigenetik dediğimiz sonradan oluşan bilgiler. Ama endofenotip de deniyor. Yani burada genetik bir temeli var ama çevrenin etkisi genlerin etkisinden daha çok onu yönetebiliyor. Yani bu sonuçta aşk duygusu vücudumuzda vazopresin var mesela. Vazopresin duygusu da yine bağlanmayla ilgili bir duygudur. Dikkatle ilgili bir duygudur. Ve sık sık sınav öncesi gençleri düşün. Sık sık kapıya giderler, tuvalete giderler. Niye? Vazopresin her zaman antidiüretik hormondur, salgılanır ki metabolizmayı hızlandırır çünkü. Sık sık hızlandırır. Bütün bunlar aşk hormonları, aşk kimyasalları. Ve aşk duygusu bu nedenle ilk etkisi beynimize oluyor. Ve bu ayna nöronları harekete geçiriyor kişinin. Karşı tarafın beyninde de ayna nöronlar harekete geçerse birbirine aşıksa etkileme gücü ortaya çıkıyor. Onun için niyetlenmiş davranış aşkın aslında ilk adımıdır kişide. Yani bir insan samimi ise aşkında o kişi karşı tarafı etkiliyor. Yani bu duygu şey bir duygu. Yani aşk duygusu bu nedenle kutsala yakın bir duygudur. İnsan kutsala hissedeceği şeyler hisseder aşk duygusunda. Şimdi burada aşkın nesnesi önemli. Yani aşk denildiği zaman sadece özne insanla aşık olması. Nesneyi çok analiz etmiyoruz. Aşkın nesnesinde kişi neye aşık mesela? Kişi eğer aşık olduğu kişi ölümlüyse ve sonsuz değilse kişinin veyahut da aşkın içerisinde aşık olduğu kişiyi kontrol edemiyorsa, elinde tutamıyorsa o aşk acı getirir. Eğer aşık olduğu şey kişinin sürdürülebilir, ölümsüz bir şeyse, ölümlü değilse, ölümsüz bir güçse veyahut da kontrol etmesi gerekmiyor ama onunla güçlü bir bağ kurması yeterli oluyorsa bu aşk duygusunun en ideal nesnesi ilahi aşk duygusudur. İlahi aşk duygusu da çünkü şey var, aşık olduğu şeyi kişi kontrol edemez ama teslim olabilir. Ve aynı zamanda da onun sonsuz olduğuna inandığı için müthiş bir kaybetme korkusu olmaz. Diğerinde de Aidiyet duygusu zayıflıyor kişinin. Aşık olan kişi ona biraz negatif davransa, yüzünü ekşitse aşk nesnesine karşı karışık duygular başlıyor. Mesela Leyla ile Mecnun'u düşün. Aşık olduğu nesne öyle bir aşık ki yanına gittiği zaman aşk duygusunu kaybedeceğini hissediyor ve uzaklaşıyor. Uzaklaşıyor. Onun için aşık olanlar, böyle delicesine aşık olanlar iyi işbirliği yapmayı başaramazlarsa aşk buharlaşıyor. Çünkü aşkın devam etmesi için aşk nesnesinin sağlıklı olması lazım. Ve aşk nesnesi devamlı aşk sürmez. Çünkü gerçekler aşkı değiştirir. Yani aşık olan kişiler evlendikten sonra karşı tarafı bir kendi uzvu gibi görmezse, kendisinin kölesi gibi görmezse, köle efendi ilişkisi bir ilişki beklemiyorsa, karşı tarafı olduğu gibi kabul edip onunla ilişki kurmayı öğrenirse, iki kişi delicesine aşık olup ömür boyu aşkı sürebilir kişiler. Ama bunun için işbirliği kurmaları ve takım olmaları gerekiyor. İki kişilik takım olmaları gerekiyor. İki kişilik takım olanlar iyi aşıklar olabilirler. Ama takım olamıyorlarsa, karşı tarafın kimliğini, kişiliğini yok sayıp kendisi gibi kendi istediklerini ön planda tutuyorsa bencil kişiler onun için aşkı sürdüremezler. Aşkın en büyük düşmanı bencilliktir. Bunun için bencil kişiler, çünkü aşık oldukları kişiyi kimseyle paylaşmak istemezler. Başka birisine bakmasını da bile istemezler. Başka birisini sevmesini istemezler. Yani kadın bir erkeğe aşıksa, annesini severse erkeğin müthiş rahatsız olur. Bu aşk, yani onun esir almaktır bu. Bunu hangi kimlik ve kişiliksiz olmak lazım böyle bir aşkın nesnesi olmayı devam ettirebilmek için. Onun için aşk nesnesiyle iyi ilişki kurabilmek aşkın sağlıklı bir aşka dönmesini sağlar. Bu açıdan çok önemli. Burada aşkın nesnesi şu anda, yani insan aşkın nesnesini mesela sevdiği nesne diyen birisine aşık. Ama o sevdiği aşkın da bir şeyi vardır, hiyerarşisi vardır. En tepede kişinin soyut değerlere aşık olma var işte, ilahi aşk en tepede. Öyle durumlarda hiç ona bütünleştiğin zaman işte Budist rahiplerin aşkı da öyle bir şey işte olur. Ekstazi durumundaki, vecd durumundaki aşk da öyledir. Öyle bir yaratıcıya, ilahi aşka inanıyorsun ki her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden, her şeyi duran, kalbinden geçen hatıraları bile bilen, sana şah damarından daha yakın ama seni aynı zamanda da güven verebilecek bir güç. Yani her zaman sen kalbini düzgün tutarsa, samimiyetini, ihlasını düzgün tutarsan seni koruyabilecek ve yani bu dünya sadece bir dünyada değil, ölümden sonrasında koruyabilecek. Yani içinde tevhid inancı olan aşk insana huzur verir. Ama içinde tevhid inancı olmayan aşk insana acı çektirir.
Yani ne oluyor? İşte içine tevhid inancı olmayan insanlar bazıları paraya aşık oluyor, bazıları putlara aşık oluyor, totemlere aşık oluyorlar. Onlara yapıyorlar ama onların geçici olduğunu gördüğü zaman bir müddet sonra hele bu çağda aklın yüceltildiği bir çağdayız. Kanıtın önemsendiği bir çağdayız. Kanıtın önemsendiği bir çağda yani eski çağlardaki gibi antik tanrılara tapma insanları tatmin etmiyor ki. Yer tanrısı, gök tanrısı, savaş tanrısı gibi tanrılara. Antik çağda kutsala inanma şeyi var insanda. Genetik olarak büyük ihtimal karşılığı var bunun. Kutsala inanma arzusu var. Kutsal bir güce, her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden bir güce inanıp sığınma. Çünkü insanda ölümsüzlük arzusu var. Sonsuzluk isteği var. Ve yaşlandıkça da bu istek artıyor. Aşık olduğunuz nesne eğer böyle tevhid inancına uygun bir aşk nesnesi ise ki yani ilahi aşksa o insanda Mevlana gibi insan öyle olur işte. Mevlana gibi olur. Yani ondan gelen kötü de güzeldir, iyi de güzeldir diyebilir. Yani bir şeye üzüldüğü zaman, bir böyle zor bir acıyla imtihan edildiği zaman ben çektiğim acıya değil kimden geldiğine bakıyorum der. Yani bana ondan geldiyse bal, zehir de baldır benim için der. Yani bu nedenle o duyguyu yaşayabilir aşık olan kişi. İşte zehiri bile ondan geldiğini bildiği zaman bal görür. Onun için işkence etseniz bile acı çekmez. Hapiste olsa bile acı çekmez bu kişi. Çünkü her şeyi bilen beni duyuyor mu? Duyuyor der. İşte Hazreti İbrahim'in şeyini düşünün de. Hazreti İbrahim ne diyordu? O <clears throat> mancınıktan Urfa'da şeye göre, rivayetlere göre büyük bir ateş yakıyor. Dağ büyüklüğünde, tepe büyüklüğünde ateş yakıyor ve orada ateşi te atıyor Hazreti İbrahim. Tam atarken o zaman Cebrail geliyor. Diyor ki bir isteyen var mı diyor ona. Yani ateşe gidiyorsun, bir isteyen var mı diyor. Rabbim beni görüyor mu diyor. Görüyor diyor. Yeter o bana diyor. Bak müthiş bir, onunla birleşmiş artık. Yani onunla bütünleşmiş bir duygu. O görüyorsa yeter bana diyor ve düştüğü yerde ateş küçük bir bahçe oluyor. Ateş yakmıyor. Oradan o ateşten sağ salim çıktıktan sonra Nemrud'un şeyi bozuluyor. Düzeni bozuluyor. Yakamıyor. Ve serbest kalıyor, gidiyor sevdikleri kişilerle birlikte. Yani böyle bir ve o anda bütün antik çağın büyüsünü bozuyor Hazreti İbrahim. Antik çağın büyüsünü bozan kişi Hazreti İbrahim'dir. Tek tanrı dinlerin başlangıcıdır. Niye Hazreti İbrahim daha 500 sene önce çıkmamış da o zaman çıkmış? İşte o zaman çıkmasının sebebi insanlık tek tanrıyı anlamaya hazır hale o zaman gelebilmiş. Ondan önce hazır değil.
Ondan önce kişi bir zayıf anında, güç, aciz, zayıf, zaaf, fak, böyle çaresiz, güçsüz hissettiği zaman sığınacakları bir güç aramışlar. Kendileri putlar yapmışlar, onuna sığınarak rahatlamaya çalışıyorlar. Ama onu Hazreti İbrahim de aklını kullanarak Allah'ı bulmuş. Buluda bakmış, bana bir tanrı lazım demiş. Buluda bakmış. Güneşe bakmış, o batıyor. Buluda bakmış, kayboluyor. Hiçbiri tanrı olamaz demiş. Ve ararken ancak görünmeyen bir güç tanrıdır, olabilir. Ruh haline geldiği zaman ondan sonra Allah ilahi mesaj alma aşaması ortaya çıkıyor. Kendini göstermeyen, dünyayı sınav olarak açmış bir tanrı ama her şeye de hakim olan bir tanrının yapacağı bir güç budur ancak. O Hazreti İbrahim'in onun aşkı çok ciddi bir örnektir ilahi aşka. Yani şeyin dışında. Yani ama bu zamanda aşk duygusundan daha önemli bir duygu kişinin aşk duygusu, çünkü insanı çok raydan çıkaran bir duygudur. Böyle sarhoşluk verdiği için raydan çıkarır. Bu zamanda aşk duygusuyla insanlar çılgınlık yapabiliyorlar. Aşk duygusunu doğru yönetebilmek için kişinin aşktan daha önemli acz, fakr, şefkat duygusuyla bir karışım oluşturabilmesi. Bunlar aşktan daha selametlidir, daha az hata yaptırtır. Çünkü bu duygular olduğu zaman kişi aklını devre dışı bırakmaz. Aşk duygusu da akıl devre dışı kalır. Yani burada aşkın dozunu ayarlayabilmek, kendi gücünü, güçlü sınırlarını bilebilmek, zayıflığını, güçsüzlüğünü bilmek ve böyle bir durumlarda içinde saygı da olan, aşktan daha büyük bir duygudur şefkat. Şefkat duygusu onun için içinde, şefkat duygusunun içinde empati vardır. Ve onun içerisinde şey vardır, şartlar vardır. Şartlar olandır, vardır yani karşı tarafa zarar vermeme şartı vardır mesela şefkat duygusunda. Bunların olduğu bir duygudur. O daha aşktan daha yüksek bir duygudur. Bu zamanda bu duygu daha aşk yerine daha geçerli bir duygu diyebiliriz. Ama Aşk Terapi kitabını da biz burada yazmamızın sebebi aşık olan insanların yoldan çıkmalarını çok fazla örneklerini rastlıyoruz. Ve Mevlana'yı okuyup da yani sanki böyle şey tarzında tasavvufun afetlerine düşüyorlar bazı insanlar. Aşk içinde afet vardır çünkü. İşte akıl devre dışı kaldığı için akılla kalbin bir dengesi gerekiyor. Devre dışı kaldığı için ve kişi duygularının esiri olan kişiler afete düşmüş demektir. Ve böyle durumlarda aşk nesnesini karıştırıyorlar, şeyhine aşık oluyorlar. Halbuki şeyhine aşık olmayacak kişi şeyhinde ilahi sınırı görecek. Yani ilahi şeyhinde şeyhini bir ayna gibi görecek. Allah'ın ışığını almış, nurunu almış, bana yansıtıyor. Onu ayna gibi görüyor. Ayna değil de güneş gibi görüyorlar şeyhlerini.
İnsanlar yani farz-ı ibadeti bırakıyor, şeyhinin virtlerini daha kutsallaştırıyorlar. Bu bir çeşit şirktir, bu çok tehlikeli. Yani sen bir kimseyi Allah için sevmiyorsan, onu sadece onu kendi olduğu gibi onun kimliği için seviyorsan, bunun adı onu kutsallaştırmaktır. Ona tapmaktır. Bu gizli şirktir. Bu çok tehlikeli. Yani gidip de mesela kabirlere gidip ondan yardım istemek gizli şirktir. Yani orada halbuki onlar da Allah'ın kıymetli kullar, onun yüzü suyu hürmetine diyebilirsin. Ama insanlarda bakıyorsunuz Allah'la bağı görmüyorlar. Çünkü bazı insanların gelişmişlik düzeyi yüksek. O alt sınıf insanlar bunlar maalesef. Alt sınıf insanlar sadece duygularıyla hareket ederler. Orta sınıf insanlar akılla duygu konusunda birlikte hareket ederler. Ama üst sınıf insanlar önce akıl sonra duygu derler. Onun için akıl ve duygu dengesi önemlidir ama akıl pusula akıllı olmalı. Onun için Mevlana ne diyor? Bir ayağınız gerçeklerde olsun diyor. Pergel gibi olun diyor. Bir ayağınız duygularda olsun diyor. Bunun ayağın gerçeklerde olması için de pusula akıldır. Duygu motordur. Arabanın motorunu düşünün, duygudur. Ama arabanın direksiyonu da akıldır. İkisinin dengeli gitmesi önemli. Yani Aşk Terapi kitabında ben bunları işlemeye çalıştım. Burada yani aşık olan kimse bunları bilirse bir psikiyatri profesyoneline, bir psikoterapiye, klinisyene gitmesi gerekmiyor, emin olun. Bunu okuyan bir kimse aşk nesnesini doğru nesneye çevirmeyi başarıyor. Yani bir annesini de sevebilir, eşini de sevebilir, çocuklarını sevebilir ama onun arkasında ışığı görebilmesi önemli. Onun arkasında kişinin nerede bunu yani bunu ben insanları severim, yaratan için diyebilecek şekilde sevebilmesi önemli. Bunları Aşk Terapi kitabında bunları ele almaya çalıştık.